Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün kalanşo çiçeklerimizin coşması ve bol bol tomurcuklanıp çiçek açması için sizlere yine bugün farklı iki tane vitaminden bahsedeceğim. Gerçekten kalanşo çiçeklerimizin böyle daha diri, daha sağlıklı, yemyeşil yapraklarının oluşmasını sağlayacak. Ayrıca boş kalan, boyuna uzayan kalanşo çiçekleriniz var ise onların da her bir dallarını yaprakla, yavruyla, tomurcukla dolduracak vitaminler ve bakımlar sevgili arkadaşlarım. Kanalımda birçok çiçek videosu var. Kanalımı ziyaret edip abone olursanız, zil butonunu da açarsanız hemen hemen her gün sizlerle videolar paylaşıyorum. Hepsinden haberdar olabilirsiniz. Videolarımı da paylaşırsanız arkadaşlarınız da, eşiniz, dostunuz da çiçeklerimin videolarından haberdar olabilir. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz kalanşo çiçeklerinin hepsini kendim yetiştirdim. Sadece bir dal ile gübreli toprağa ektim. Bu şekilde tomurcuklarımı görüyorsunuz. Bakın, her bir dalından tomurcuklarımız çıktı. Şimdi çiçeklenme zamanı ve çiçeklerini açma vakti. Gördüğünüz gibi boş kalan dallarımız yok. Her bir tarafından yeni yeni yapraklar çıkarmaya halen daha devam ediyor. Aynı şekilde bu kalanşo çiçeğim de tomurcuklarını çıkarmaya başladı. Gördüğünüz gibi. Normalde evin içerisinde duran bir çiçektir kalanşolar. Serin ortamı sever. Çok aşırı sıcağı sevmez. Ev ortamında fakat mutlaka dışarıdan ışık alması gereken. Mesela bir pencere önünde durabilir. Fakat ben böyle gün içerisinde 1-2 saat temiz hava ve güneş almaları için, güneşin vitamini almaları için 1-2 saat böyle açık balkonumda kalanşo çiçeklerimi tutuyorum arkadaşlar. Daha önceki videolarımda bitlenmiş kalanşo çiçeklerinizin eğer ilaçladıktan sonra, ilacını da sizlere söylemiştim. İlaçladıktan sonra halen daha kurtulmuyorsa budayın diye bir video hazırlamıştım. Bu gördüğünüz kalanşo çiçeğimi budandıktan sonraki hali arkadaşlar. Budayın. Kökünden bir parmak kalacak şekilde budayınız. Emin olun tekrardan yeşeriyor ve daha güzel bir